Bugün Van Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin Kızılay Kan Merkezi ile işbirliğiyle yapmış olduğumuz bir proje kapsamında biz de hastane yönetimi ve çalışanları olarak kan bağışı yapıyoruz. Farkındalığı arttırmak adına bu projeyi beraber bugün tasarladık. Şimdi bildiğiniz gibi kan tıbbi tedavi yönetiminde olmazsa olmaz en önemli ihtiyaçlardan biri oluyor. Özellikle ameliyat olan hastalarda veya kanaması olan hastalarda kan olmadığı zaman bu hayati riske sebep olabiliyor. Böyle bir durumla karşılaşmamak adına Kızılay zaten çok sayıda kampanya yapıyor. Biz de bugün kendi bünyemizde biz en iyi teşviğin örnek olarak olabileceğine inandığımız için kendimizden başlayalım dedik. Bugün önce biz yöneticiler, sonra sağlık çalışanları hastalarımızın sağlığı için kan vermeye gönüllü destek veriyoruz. Tüm vatandaşlarımızı da kan vermeye davet ediyorum.
Biz Güneydoğu bölge olarak 6 ilin kan ihtiyacını karşılıyoruz. Bu 6 il içerisinde yaklaşık 32 hastane var. Bu 32 hastanenin kan ihtiyacını karşılıyoruz. Biz de bugün kan faaliyetimiz Van Eğitim Araştırma Hastanesi'nde yapmaktayız. Özellikle başhekimimiz ve yönetimler bize bugün destek verdi. Biz bundan sonra ayda bir iki sefer olarak doktorlarımıza tabii danışarak onlar yönlendirme şeklinde biz burada inşallah ayda bir iki sefer kan faaliyetimizi gerçekleştireceğiz. Kan verme yaklaşık bir kişinin 15 dakikasını alıyor. Tabii şu an günümüzde biz kışa girdik. Kıştan dolayı soğukların artmasıyla stoklarımız biraz azalmış. Ondan sonra biz bundan sonra halkımızdan destek istiyoruz. İnşallah hep birlikte bu kışı atlatacağız.
Ben düzenli olarak kan verici bir vatandaş olarak kendime bu mesuliyeti, bir sorumluluğu hissediyorum. Kan vermenin hem sağlık açısından, vücudun sağlığı açısından çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Hem de verdiğimiz bir kanın birkaç insana hayat verdiğini görebiliyoruz. Bana sürekli mesela verdiğim kandan sonra bana mesajlar geliyor. İşte kanınız birkaç kişiye hayat olmuştur. <clears throat> İnşallah öyledir. Benim de bu da duyurum, bu da çağrım. Herkes gördüğü Kızılay kan merkezini gördüğü yerde es geçmesin.
Sigara kullanmayalım. Sıcak duş, banyo, sauna bugün onları da yapmayalım mümkünse. Yarın normal günlük hayatımıza devam.